Herkese yeniden merhaba. Şimdi daha önceki videomda burayı böyle biraz değiştirmek istediğimi söylemiştim. Biraz şuradan alan açmak istediğimi söylemiştim, şu tarafa doğru. Biraz <laughs> boşaltmak istiyorum. Yapabilirsek bir şeylerin yerini değiştireceğiz. Ama önce bütün masayı boşaltıp bir toz alacağım. Şimdi parfümlerimin tozunu aldım. Onları bir yerleştireceğim. Aslında burada da kullanmadığım ürünler var ama sonra bunları iyice yaydım. Her hepsini boşaltacağım. Şimdi ben bütün e, her şeyi önüme aldım. Yani düzenimi az çok biliyorsunuz. Özellikle o videoda videoları izlediyseniz ayıklama videolarını az çok biliyorsunuzdur. Şimdi ben her şeyi çıkaracağım. Böyle boş kutu falan da getirdim. Ee, tekrar yeniden sıfırdan düzenleyeceğim. Şimdi buraya her şeyi çıkarttım. Ee, şöyle yapacağız. Sadece rujlar duruyor. Rujları kaldırmak istediğim için çekmece boşalırsa eğer rujların yerini değiştireceğim ve far paletleri zaten aynı yerinde kalacak kutusunda. Şimdi bir deneyeceğiz bakalım bir şeyleri. Şimdi ne aşamada olduğumu bir göstermek istiyorum. Fondötenler şu iki çekmecedeydi kullandıklarım. Şunlar yeni olanlar. Bunlar ayrıydı zaten. Şunlar iki çekmecedeydi. Bunları şöyle plexi şunlardan var ya. Bunlardan almıştım Amazon'dan ben. Videosu da var Instagram'da. Ee, ona koydum, sığdırdım. Şu, şu an böyle ama her an değişebilir. Bu ikisini yan yana şu üstünü boşaltabilirsem buraya koymayı düşünüyorum. Şu an böyle. Şimdilik lip balmları buna koydum, şunun çekmecesine, ama o da değişebilir. Lip balmlar şunun içindeydi. Hmm, bir de neyi ayarladım? Bir şey ayarladım. Yok, hiçbir şey ayarlamadım. <laughs> Boş boş duruyorum. Şunu ve şunu yedeklemiştim. Bunları atıp yedeklerini açmaya karar verdim. Çünkü bayağı zaman oldu. Özellikle şu baz. Yenisini açacağım. Bunu atacağım. Yani o videoda ayıklamayı unutmuşum bunları. Yani şununla bu kare kutuyla şu uzun kutuyu değiştireyim dedim. Yeni fondötenlerle eski fondötenleri. Çünkü arkasına da bazıları koymak istedim. Makyaj bazlarını. Ama şey, bu kutunun problemi yani arada bir şey olmadığı için bu arkadakilerin sürekli böyle devrilmesi. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum.
Çok içime sinmemekle birlikte şuna yenileri koydum. Buna eski yani kullandığım fondötenleri, makyaj bazlarını, şurada da açılmamış makyaj bazları var. Buna koydum. Biraz sıkıştırdım ki hareket ettiğinde devrilmesin diye. Ama kullanım biraz zor olabilir. Bakalım, deneyeceğiz. Şimdi kapatıcılarım daha fazla olduğu için önceden şöyle kalın bir çekmecedeydi. Şöyle ince bir çekmeceye aldım şimdilik. Şey istemiştim aslında, işte böyle fondöten, şey makyaj bazı fondöten kapatıcı pudra olarak gitsin istemiştim. Ama pudralar ince çekmeceye sığmayacağı için farklı yerlerden alacağım artık, yapacak bir şey yok. Dertler, dertlerim bugün yine çok güzel. Şimdi hmm, kontür ve bronzer ürünlerini koydum buraya. Keşke yer olsaydı da paletleri de koysaydım. Aydınlatıcılar buradaydı. Bunu buraya koymadım şimdilik. Yer kalırsa bunları başka bir yere koymayı düşünüyorum. Allıkları da bu şekilde koydum. Bir tek şu sığmıyor. Buna biraz üzülüyorum. Bu hep ayrı kalıyor. Hiçbir çekmece sığmıyor. Şu an bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi buraya farlarımı koyacağım. Tekli farlarımı, ama asıl bu videoyu arka fondaki öten kuş için açtım. Umarım duyuyorsunuzdur. Saat dört buçuk falan sabah. Bu arada kuştan rahatsız değilim. Bu ara bana iyi geliyor. Hmm, pek kullanmadığım tekli farları bu şekilde dizdim. Belki buraya bir şeyler eklenebilir. Biraz yer kaldı. Çok sevmiyorum karıştırmayı çekmeceleri ama şu an böyle. Bunlar da benim en çok kullandığım tekli farlar. Neden çekmecelerde bu kadar yer kaldı anlamadım. Bu bir de kalın da bir çekmece. Ee, o kadar ürün de çıkmamıştı aslında. Ayırdıktan sonra bu kadar yerde kalmamıştı ama niye böyle oldu bilmiyorum. <clears throat> Ama böyle oldu. Şimdi kırk saat sonra bu çekmecenin bunun üstüne geleceğini idrak ettim. Bu ince çekmeceyi ortadaydı. Yukarı aldım. Buraya kapatıcılarımı koydum. Şuradaydı. Buraya aldım. Sırayla gidiyor şu an. Yani makyaj yaptığım sırayla gidiyor. Bu, buraya da rimelleri koydum. Ee, üstüne de göz kalemleri koymayı, göz kalemlerini koymayı deneyeceğim. Şunlar açıkta kaldı ya. Bunlar şu an üzücü durumda olanlar. Şimdi benim hedeflerimden biri şuradaki şu rujları çekmecelere kaldırmaktı. Şu iki çekmece boş kaldı şu anda gibi görünüyor. Açıkta pek bir şey kalmadı çünkü. Şimdi bir rujları sığdırmayı deneyeceğim. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Sığmadı. Ne yapacağım bilmiyorum ama onu kaldırmak istiyorum. Çok fazla tozlanıyor.
Bakalım, deneyeceğiz yine. Ama sığmıyor gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, sığmadı. üç çekmeceye yaydım. Bakalım ne olacak yani, son çekmeceleri kalanlar sığacak mı? Şimdi göz kalemlerimi buna koydum. Kaş ürünlerimi buna koydum. Sadece bu sığmadı. Şunlar zaten hiçbir yere girmeyenler. Bir de highlighterlar kaldı. Dudak kalemleri kaldı. Ama bence hallettik gibi. Highlighterlarımı maalesef pudra çekmecesine koydum. Biraz kerelak oldu ama en böyle boş olan buydu. Şimdi son durum böyle şimdilik. Şimdi bunları üst üste koyacağım. Şu kutuları falan kaldıracağım. Bunlar gidecek çok şükür. Bir şekilde sığdı. Rujlar hoş oldu bence. Ya benim planım aslında hepsini tek tek temizlemekti ama fondötenleri falan çok uzun sürdü. Çok aşırı. Evet, bir şeyler benim planladığım gibi gitseydi şaşardım. Şey oldu. Bu ikisi, bununla bu buraya sığmadı. Bu fondötenleri buraya dizdim. Çok sinir bozucu bir görüntü ya burası. Bilmiyorum, buraya bakacağım birazdan. Şey, karışıklık olması benim sinirimi bozdu, yoksa hani problem değil yani. Tekrar buna dizdim. Bunu buraya almaya karar verdim ama yani çok zorlandım. Şimdi şu an böyle oldu. Pek içime sinmedi. <laughs> Ama oldu artık. Şundan dolayı içime sinmedi. Şu an ben oturuyorum. Biraz fondötenlere ulaşmam zor oluyor. Onları aşağı indirip seçerim herhalde her gün. Ee, şimdi kısa kısa favorilerimi anlatayım da. Çünkü söz vermiştim önceki videoda. Bitireyim artık videoyu. Ben de bittim. Şimdi hazır önümdeyken bu kirli pis fırçalarımdan başlayayım. Zaten galiba bir tane favorim var. İki tane var. İkisi de Naşit'te. Diğeri de bu değil mi? Hayır, bu değil. Neredesin sen? Aa, gerçi eyeliner fırçam da var. O da dışta. Bu eyeliner fırçası iki yüz altmış beş. Bayağı güzel. Kesik uçlu. Bu da far fırçası. iki yüz altmış üç. Bu da bayağı güzel. Bir tane daha vardı ama onu şu an göremiyorum. Diğer fırçalıklarda olabilir. Şurada da fırçalar var. Bu arka tarafta tonikler var. Dudak kalemlerim için bir kalemlik alacağım. Şimdilik buraya koydum geçici. Bir tane favorim var. O da herhalde satılmıyor. Yani ben bulamıyorum. Şimdi size göstereceğim.
Essence'ın sıfır altı numarası. Ben senelerdir kullanıyorum. En sevdiğim renk bu benim. Ve şu an yok diyebiliyorum. Gören olursa yorumlara yazsın. Ben bu kutuyu Ikea'dan almıştım. Büyük umutlarla. Çok seviyorum şeffaf. İçine koyacak bir şey bulamıyorum. Hiçbir şey bir yere sığmıyor ama ben onun içine koyacak bir şey <laughs> bulamıyorum. Şimdi fondötenlerden bahsedeceğiz. Şunu açmadım henüz. Bu yeni geldi. E, makyaj bazı önermeyeceğim. Bunu seviyorum sadece, Golden Rose'un e, gözenek küçültücü, kapatıcı olanı. E, fondötenlerden de True Match'i çok seviyorum. Bitti. E, açmadım yenisini bunlar var diye. Bunlardan da Wet n Wild'ı bayağı seviyorum. Maybelline'in şu fondötenini seviyorum. Note'u bayağı seviyorum. Bunlar böyle yani diğerleri hakkında böyle aşırı seviyorum şöyle böyle diyemem. Arkadaşlar çekmece esnedi. O kadar ağır mı bu fondötenler ya? Of. Ya yer açmaya çalıştım. Hiçbir yer açılmadı ya. Çok sinir bozucu. Neyse, kapatıcı favorimi söyleyeyim. Kapatıcı benim favorim söylemiştim diğer videoda. Easer kapatıcı. N Y X'i açmadım daha. O yüzden yorum yapamayacağım. Easer'dan sonra da <laughs> Wet n Wild'ı çok seviyorum. Böyle. Fondötenleri aşağı aldım. Çekmeceme kıyamadım. Bu şeffaf kutuyu yukarı aldım. Ama yani hiç alan açılmadığı gibi <laughs> üzerime gelmeye başladılar. Sebebini çözemedim. Moralim bozuk. Neyse, devam ediyorum favorileri. Son, videonun sonunda son halini göstereceğim. Hala düşmeye devam ediyorum. Pudraları göstereyim. Highlighter favorim yok çünkü ben highlighter kullanmayı bildiğimi düşünmüyorum. Pudralardan Fit Me'yi bayağı seviyorum. Bir de yani atamız. Şimdi ben şu ürünü hiç kullanmadım. Benim ürün fetişim var yani, saklıyorum böyle. Çok açık tenliyim. O yüzden açık renk bronzer ve kontürünü bulmak biraz problem. Daha önceden daha da problemdi. Şunu seviyorum. City Bronzer'ı. Ee, bir de şunu. Catrice'i. Artık yok galiba. Bir de şu kırıldı zaten. Baya kötü oldu. Allık favorimi söylemiştim geçen videoda. Catrice'in Soft Rose'u. Var mı bilmiyorum. Catrice satılıyor mu ya ülkemizde? <laughs> Hiç görmüyorum. Yani şeyde Trendyol'da falan var da dolapta falan da var.
Şu an o en favorim. Ama yani şunu da seviyorum bazen. Yanık görünmek için. Şimdi farları yerinde anlatayım. Şunlar zaten çok fazla kullanmadıklarım. O yüzden çok yorum yapmayacağım. Şu far yani çöpe gitmek üzereydi. Sırf sim. Böyle Kore makyajı gibi hafif bir şey. Yaparsam diye bıraktım. Trendyol'dan almıştım bunu. Markası falan yok. Şöyle bir şey. Ama simler için kaldı. Sonra asıl burası. Ee, esas çekmecemiz. Benim en sevdiğim tekli far bu. Wet n Wild'ın. Sonra bu. On and On Bronze. Bilmeyeniniz yoktur. Sonra genel olarak buradaki bütün farları seviyorum. Note'un farını da seviyorum. Ee, gri olanı. Gri gibi. Duygu Özaslan'ın e, meşhur ettiği. Başka yani böyle. Sonra rimel olarak Sky High'ı bayağı seviyorum. Ama benim en böyle dolgun dolgun yapan rimel bu. Scandaleyes maskara. Ee, bunu da seviyorum. Tek tek ayırıyor. Onun dışında yani bunu çok sevdim zamanında işte e, dramatik maskarayı çok sevdim. Ama şu an yani favorim genel olarak bu. Rujları da farları yaptığımız gibi yapalım. Bu çekmeceyle ilgili çok fazla konuşmayacağım. Ee, çünkü çok fazla kullandığım rujlar değil. Matlar işte, kalem rujlar falan. Daha çok ben gloss da çok sevmiyorum ama glosslardan bence en iyisi Sephora'nınki. Ee, krem rujlardan da ben şu pastelin beş yüz otuz altısını bayağı seviyorum. Güzel bir nude. Işıktan hiç belli olmuyor ki güzelliği. Bitmek üzere zaten. En çok kullandığım ruj bu hayatım boyunca. Ee, Rimmel London'ın bu iki rujunu da seviyorum. Şu tipte olanlardan. Ve numaraları da bu. Ay böyle göstermek ne güzel. <laughs> Maybelline'in de şu yedi yüz kırk beş zaten herkesin bildiği. İkisini de seviyorum da. Bir üstte de yine rujlar var ama daha çok böyle ambalajı güzel olan, hiç açılmamış olan, daha pahalı olan rujlar var. Buradan da Sephora'nın bu rujunu bayağı seviyorum. Numarasını göstermeye çalışıyorum. üç. Bunların bu şehir isimleri olanlar var ya, onlar. Ee, Bobbi Brown'un ruju da bayağı güzel. Mini Boy bu. Bu da Natural Rose olarak geçiyor. Şunlar açılmayanlar. Burası da böyle.
Yukarıda göz kalemleri ve eyelinerlar var. Eyeliner konusunda çok kötüyüm. Göz kalemlerinden, kahverengi göz kalemlerinden göstereyim. Sevdiklerimden. Şunu bayağı seviyorum. Maybelline'in. Hemen söylüyorum kameram netlemediği için. Söyleyemiyorum, göremiyorum. dokuz yüz on bir Smooth Walnut. Yani nasıl okunduğunu bilmiyorum. Walnut. Bunu bayağı seviyorum. Bir tane de, bu da güzel de bir tane de halka kahverengim vardı. Heh. Rimmel London'ın, hayır, <laughs> S sıfır beş Rock, Rock'n Top rengi. Bu da bayağı güzel kahverengi. Ben kaş ürünü kullanamıyorum. Yani doldurmak için. Çünkü kaş, kaşlarım gür. Sabitlemek için ben bunu hiç beğenmemiştim. Geçen gün yeniden denedim. Çok beğendim. Bende bir <laughs> problem varmış. E, kaş jellerim var ama yani benim kaş e, kıllarım çok kalın. O yüzden kaş jelleri genelde bana kas katı yapıyor. Yani şunların içinden en beğendiğim sanırım şeydi, Biolis'inkiydi. Essence'ınki falan çok katı yapıyor. Onun dışında ben bunu kullanırım muhtemelen bir süre. Daha sonra e, şeyler var. Ya bunlar favorilerim yani. Bunlardan hani şu yeşil olan sadece uçuk için sakladım onu. Bunların hepsini de seviyorum. Şu biraz kokusu biraz garip, ilaç gibi. Son olarak far paletlerim. Yani en klasik olanları göstereceğim. Bayağı var da diğer videomda görmüşsünüzdür. Ben bronz renkleri seviyorum belli ki. Şunu ve şunu Golden Rose'unki. İkisi de bronz renkler. Bu yüz üç. Bunun da numarası yok diye hatırlıyorum. Zaten bronz yani. Teknik markasının Eve Shop'larda satılan. Çok yer açıldı gerçekten. Bu arada şaka maka şurada bir yer açıldı yani. Buraya bir kalemlik daha gelecek de onun için zaten ben biraz aralık olsun istiyorum. Şu kutu yukarı çıktı. O zaten kutu atılacak çöpe. Onun yerine kalemlik gelecek şunun yanına. Biliyor musunuz, nefret ettim ben de bu videodan. Ben olsam bu videoyu buraya kadar izlemezdim. Şunu atmaya karar verdim. Bu buzdolabına gidecek. Şu kalacak sadece. Şöyle kenarda. Belki onu da çekmeceye bir yere koyabilirim. Şöyle yaptım. Tonikler, nemlendirici tonikler. Bunlar burada duruyor. Şurada ufak ufak bir e, açıklık var. Şöyle burası işte dediğim gibi kalemler değişecek sadece. Hatta o kutuyu atıp Kalemleri bir yerlere sıkıştırasım var şu anda. Kutu gözüme battı. Çekmecede böyle bir sprey buldum. Ben zaten makyaj sabitleme spreyi kullanmıyorum. Bunu da at-, bunu da atacağım. Bunlarla genelde süngerlerimi ıslatıyorum. Bu arada fırçalardan şunu söylemeyi unutmuşum. Allık fırçam. Nascita iki yüz elli sekiz. Dudak kalemlerini bunun içine koydum. Şunlar atılacak. Çekmecenin hali de berbat aslında ama yani bu iyi hali arkadaşlar. Yeni ürünler de geldi ya. Yeni rujlar nereye sığacak? Allah'ım. Videonun sona, yani <laughs> masanın son hali bu şekilde olacak. Ee, demek ki yeterince ürün atamamışız. Atamadım zaten. Ee, ama yani daha fazla ürün almamalıyım ve, e, bunları artık özellikle fondötenleri, cilt ürünlerini tüketmeliyim. Ee, evdeyken bile makyaj <laughs> yapmalıyım. Geceleri tazelemeliyim. Başka türlü bitmez çünkü. Daha çekmecede yedekler var arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Ee, kötü yorum yapmayın. <laughs> Zaten görüyorsunuz halimi. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Gelecekten geliyorum, merhaba. <laughs> Artık bugündeyim. Hmm, makyaj bazlarını oradan aldım. Rimelleri koydum. Belki dik koyarım ama son bunu da söylemiş olayım. Bu çekmeceye gitti. Çok çirkin görünüyordu çünkü bazılar. Bir de güneş kremimi buraya aldım. Umarım sondur bu artık. <laughs> Rimeller orada içime sinmedi. Ee, far paletlerini, farları buradan aldım. Göz kalemlerini bunun içindeydi. Bunun arkasına aldım. Böylece burası boş kaldı. Kalemlerden de çok kullandıklarımı, yani kahverengileri ve eyelinerları buraya, siyahları buraya koydum. Siyahları ve renklileri. Buraya da bu hiçbir yere sığmayan kaş jeliyle allığı koydum. Artık tamamlandı. Kapatıyorum artık. Teşekkürler.